B R C bu ürününde çok iddialı. Aracımız Toyota Corolla bir beş merakla bekleniyordu. B R C'nin ürünü çıktı. Aracımız burada, montajımız başlıyor. B R C Maestro kiti önce tanıyalım ve sonra montajına başlayalım. Arkadaşlar şimdi montajına geçmeden önce B R C'nin Maestro kitinden bahsedeceğim. Bakın ürünlerini inceleyelim tek tek. Ürünün kalitesi gerçekten de sizi de şok edecek. Arkadaşlar B R C Toyota'nın bu ürünü için yaklaşık bir yıldan beri hazırlanıyor. Hem ürün anlamında hem de teknik yedek parça ve avadanlık anlamında hazırlık sürecini iyi geçirmiş. Ee, bakın bu mesela e, beyni gördüğünüz gibi çok e, kapsamlı ve büyük bir beyni var. Soğutucu kısmı da burası. Yine kablolar arkadaşlar. Kabloların hepsi hazır. Ee, bakın burada rekorları bağlanmış ve ustaya artık fazla iş kalmamış. Usta e, projeye uygun bir şekilde ki projeyi de göndermişler. Yani bu arabada montajı nasıl yapacağımızı da bize göstermişler. E, ve ayakları yani müthiş bir bağlantı sistemi geliştirmişler. Biz bu montajı bitirince şunu göreceksiniz. Sanki bir O E M montaj, sanki bir fabrikasyon montaj gibi göreceksiniz. Çünkü e, yani ayaklarına kadar her türlü aksamı B R C düşünmüş ve bu kitin içerisine koymuş. Yine kablo tesisatı gördüğünüz gibi çok da kaliteli. Yine arkadaşlar regülatörümüz bizim B R C'den tanıdığımız, bildiğimiz klasik bin iki yüz milibar basıncındaki regülatör. Ve B R C'nin efsane enjektörü yine bir beş Toyota Corolla'da bunu kullanacağız. Turuncu enjektörler gerçekten çok kaliteli. Arkadaşlar parçalarını tanıdıktan sonra şimdi montaja geçelim. Ve montajımız tamamlandı. Arkadaşlar ne görüyorsunuz burada? Sanki O E M montaj görüyorsunuz. Niçin? Çünkü B R C bütün parçaları tek tek hesaplamış, kitaplamış ve göndermiş. Biz de onun bize göndermiş olduğu projeye göre bakın yaptık ip gibi. Gerçekten ip gibi olmuş. Gerçekten çok nizami olmuş.
Yani e, inanılmaz bir çalışma gerçekleştirmiş. Soketlerin tutacağı bile var burada. Bakın demir aksamları bile var. Yani buna dışarıdan bakan bir insan bir e, L P G servis montajı demez. Ne der? Fabrika çıkışı montaj der. Tabii B R C'nin e, bu ürünün öne çıkan yapısı nedir arkadaşlar? Benzin tüketiminin az olması, performansının yüksek olması. Biz e, bu araçtan deneme için almıştık biliyorsunuz ve o araçta kullanırken araçtaki motor yapısından bahsettik. Otto çevrim, Atkinson çevrim, bunları anlatmıştık. İşte B R C buradaki özelliği iyi yakalamış, programına bunu iyi yansıtmış. Ben daha önce B R C takılmış araçları denedim, testini yaptım, çok beğendim. Gerçekten de B R C hakkını vermiş. Zaten az sonra programını yükleyeceğiz. Yüklenen programa bir otogaz servisi olarak müdahale şansımız da yok. Zaten B R C işi bitirmiş burada. Burada önemli olan nokta nedir? Teknik olarak doğru montaj yapabilmek. Ee, sonuçları çok güzel olacaktır, bundan eminim. Az sonra araç sahibiyle birlikte yoldayız. Ve arkadaşlar yoldayız. Laptopumuz bağlı, montajımız bitti. B R C'nin çok iddialı olduğu bir ürün. B R C Maestro. Montajı çok keyifli bu arada Ramazan. Yani her şeyi koymuşlar içerisine.
Evet abi.
Çok keyifli, tak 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 diye bir montaj yaptık. Ee, gerçekten de güzel oldu. Şimdi ne yapıyoruz şu anda peki bilgisayarla? Niye çıktık yola bilgisayarla?
Abi bilgisayarla niye çıktık? Aracın veri değerlerini, işte basınç değerlerini vesaire silindirlerini kontrol amaçlı çıktık şu an.
Evet. Evet. Yani şu anda biz bilgisayardan aracın tüm sıcaklık değerlerini, basınç değerlerini, e, enjektör milisaniye değerlerini kontrol etmek amacıyla çıktık.
Evet. Tabii. Evet.
Ama tabii deminden beri dolaşıyoruz. Benim çok hoşuma gitti. Program gerçekten de çok ideal. Uzun uzun araştırmalar sonucunda yapılmış bir program. B R C tabii e, uzun zamandır bu aracın argesini yürütüyor. Hatta araç Türkiye'den e, gitti İtalya'ya ve orada testleri tamamlandı. E, ben de merakla bekliyordum e, ürünün çıkmasını ve montajımız gerçekleşti. E, fiyatı itibariyle e, biraz yüksek olsa da çok takılacağını düşünüyorum. Yani piyasada çok rağbet göreceğini düşünüyorum ve şu andaki yani ilk izlenimim ki aynı araçtan bende de var. Çok güzel Ramazan. Yani hakikaten de e, kalkış devirleri, hızlanma devirleri, üst devirler gerçekten hiç fark yok benzinden.
Evet.
Yani evet, güzel bir arge yapmış B R C.
Evet.
Gerçekten tebrik, tebrik etmek lazım. Çok e, beğendim. E, aracın motor yapısıyla ilgili bazı teknik ayrıntılar var ve bu ayarı yaparken de B R C buna dikkat etmiş ve e, özel bir ayar geliştirmiş. Benzin tüketimi konusunda çok iddialı arkadaşlar. bin e, kilometrede bir buçuk litre ile iki litre arasında benzin tüketimi öngörüyor. Bu inanılmaz bir rakam, müthiş bir rakam. Ee, ısınma verileri hariç ki ısınmada çok çabuk ısınıyor regülatör. Ee, ısınma noktasındaki benzin verilerini dikkate almazsak e, yok denecek kadar az yani. Yok mertebesinde e, diyebiliriz Ramazan buna.
Evet abi. Gerçekten öyle yani.
En iddialı kısmı da zaten o bin kilometredeki benzin tüketimi gerçekten çok cezbedici.
Ee, bu parayı vermeye değer. Yani bu parayı e, de, vermeye değer.
Fazlasıyla değer. Evet.
E, bu aracı e, alabilirsiniz. Yani e, performans konusunda çok büyük beklentileriniz yoksa tamam alabilirsiniz. E, L P G ile de çok çok az yakacağını, hatta çok iddialı olur belki ama en az yakan araçlar da kafaya oynayacağını söyleyebilirim. Ama B R C ile, B R C Maestro ile e, gerçekten de B R C hani bize bir şey bırakmamış, yani bize ustaya bir e, yanlış yapma hamlesi bırakmamış.
Evet.
Doğru montaj yapıldı mı? Güzel montaj yapıldı mı? Şimdi programını da güzelce yükledikten sonra sadece yolda şu anda yaptığımız gibi testlerini yapıyoruz.
Evet.
Yani gerçekten de ben çok beğendim. Tüm devir aralıklarında muhteşem bir e, benzerlik var. Yani benim için buradaki kriter benzinin aynı olmasıydı. Tabii e, tasarruf oranı çok önemli bizim için. E, biz tabii her markanın bu araçla ilgili bir ürünü var. Her ürünü de denemişliğim var. E, kendi aracımda söktük, taktık, denedik. E, bu noktada diğer ürünlerden belki de en büyük artısı şu olabilir. Benzin tüketimi yok, yani yok hükmünde, yok denecek kadar az. Diğer ürünlerdeki o karma sistem e, işte orada insanların kafasında bir soru işareti oluşturabiliyor ki direkt enjeksiyonlu motorlarda bu vazgeçilmez bir unsur. Ama işte B R C'nin e, burada e, teknolojik altyapısı e, devreye girmiş ve mükemmel bir program üretmiş.
Evet.
E, müthiş bir e, program ile şu anda karşınızda. Performansını ben çok beğendim. E, bizim için testlerimiz tamam.
Evet. Biz bütün değerlerini gördük.
Bütün değerleri gördük.
Yani gerçekten e, B R C bu konuda Ar Ge'yi çok iyi yapmışlar abi.
Yani ben bir otogaz montaj servisi olarak Ramazan zevkle montaj yaptım.
Evet. Evet.
Yani Lego gibi.
Yani zaten montajda da montaj evet montajda da aynı o şekilde.
Tak tak tak.
Çünkü e, ustaya ustaya çok iş bırakmamış. Tamamen her şey design kurulu şekilde. Ona göre şemasına göre işlemi yapıyorsun ve programını atıyorsun abi.
Kesinlikle.
Dediğim gibi mükemmel.
Kesinlikle bir e, müjde olarak da şunu söyleyebiliriz. B R C ile son görüşmelerimizde diğer direkt enjeksiyonlu ve teknolojik arabalarda da benzer uygulamaları, yani aracı özel montaj, çünkü bu ürün bu aracı özel geldi, e, yapılacağını, direkt enjeksiyon araçları çok iddialı olduğunu söylediler.
Evet.
E, tabii direkt enjeksiyon araçlardaki en büyük problem neydi? Benzin tüketimi çok az olacağını iddia ediyor B R C ve fiyatı daha cazip fiyatla piyasaya çıkacağını söylüyor.
Evet, benzin tüketimi abi.
İlerleyen günlerde e, Megane bir üç e, T C motordan başlamak üzere direkt enjeksiyon araçlarda B R C montajı yoğun bir şekilde yapılır.
Evet.
Ben çok beğendim. Bakalım araç sahibine teslim edeceğim direksiyonu. O da beğenecek mi?
Ve direksiyonu araç sahibine teslim ettik. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, sabırla bekledik. İlk montaj olduğu için bir, birkaç saatte uzun sürmüş olabilir tabii ki.
Evet.
Ama sonuçlarını çok beğendik. Çok güzel oldu. Ee, nereden geliyoruz?
Gebze'den geliyorum.
Peki ne yakıyordu benzinden?
altmış kuruşun altına düşmüyordu kilometre bazında.
Yani dokuz litreye yakın yani.
Evet, dokuz litreye yakın.
Evet, evet. Ya bu doğru bir veri. Ee, bazı böyle iddialı rakamlar piyasada dolaşıyor ama hani biz rekorlardan bahsetmiyoruz.
Evet.
Normal kullanımlarda şehir içinde sekiz buçuk litre, sekiz litre, dokuz litre bunlar normal bu araç için.
Evet. Doğrudur. Evet.
Ee, L P G ile çok düşük yakacağını düşünüyorum bu sistemde. Ne dersin?
İnşallah. İnşallah.
Nasıl bir beklentin var?
Yani eee, bekliyorum gerçekten yakıtın düşmesini.
Evet.
Yani B R C markaya da güveniyorum.
Evet.
Çok tavsiye üzerine geldim.
Şimdi testteyiz. Benzin alacağız, gaz alacağız.
Evet.
Bakalım sonuçlar nasıl olacak? Ee, tabii B R C tercihi tabii çok böyle net bir şekilde geldim bizim servise.
Evet.
B R C istiyorum dedin.
Evet.
Direkt devam edelim abi. Ee, bu şey mi? Yani araştırdık, soruşturduk ya tamam bu B R C e, bu araca yapmış dedin değil mi?
Evet. Evet, araştırdım. B R C zaten bu e, üç silindirli Toyota'ya göre özel bir kit üretmiş.
Evet.
Yani onu düşünerekten geldim. Bunu istedim.
Ee, bir yıldır B R C'nin ilgilendiği bir motor altyapısını, teknik yönlerini inceliyordu zaten B R C.
Evet.
Ve son e, üç dört aydır da araç üzerinde fiilen montaj yapıldı ve testleri yapıldı. Ee, gerçekten çok güzel olmuş. Yani ben çünkü bütün programları, e, araçları denedim. E, sonuçlarını biliyorum. Benzin tüketimi konusunda hani yok, yani yok desek yeridir ama şöyle bir e, net ölçüm yapmış.
Evet.
bin kilometrede bir buçuk litre ortalama, müthiş bir veri.
Çok güzel bir veri bence. Evet.
Ki e, gaza geçme sıcaklığı da ilk ısınıncaya kadar bu da çok e, çabucak geçeceği için benzin tüketimi konusunda çok e, az olacağını düşünüyorum. Şimdi istersen bir değiştirelim şeyi e, kumandadan. Bas abi düğmeye.
Evet, şu an bastım.
Evet. Bak şu anda benzinde.
Evet.
Nasıl?
Şu an bir fark yok.
Yok değil mi?
Evet. Şu an için bir fark yok.
Hissettiğim bir fark yok. Tamam.
Evet.
Dikkatli bir şekilde tekrar L P G'ye geçelim. Daha önce kullandık mı L P G'li araç?
Kullandım. Opel Astra'da kullandım.
Ee, o zaman L P G aşinasın biliyorsun.
Evet. Evet.
Peki, peki bu arabayı nasıl değerlendirirsin?
Toyota'nın.
Toyota neticede üç silindirli bir yeni motor yaptı.
Evet.
Ee, bu motoru, bu e, Corolla, Corolla bildiğimiz Corolla zaten aynı şekli şemali ama e, bu motoru yeni e, piyasaya sürdü.
Evet. Evet.
Ne dersin bu motorla alakalı?
Şimdi e, ben bunu alırken tereddüt ettim.
Sağda.
üç silindirli olmasından dolayı hani dedim çekiş kaybı olur.
Hı. Test yaptın mı hiç arabayı?
Yaptım.
Evet.
Ama e, tabii hiçbir fark yok.
Değil mi?
Yani dört silindir, üç silindir hiçbir farkı yok.
Değil mi?
Test yapman iyi olmuş aslında.
Yani onu evet, evet.
Evet.
O yönden yani onu e, şey yaptım yani güvenebildim ona.
Memnunsun şu anda o zaman.
Şu an memnunum.
Abi zaten yani bu aracı e, alacak olanlara sesleniyorum. Hani e, böyle yıllık e, kullanımınız on bin kilometrenin üzerinde ise hakikaten de L P G'siz kullanamayacağınız bir araç. Bu kesin.
Evet, gerçekten öyle.
Yani B R C de hakikaten de bu noktada e, çok e, güzel bir ürün çıkardı. Hem ürün anlamında, hani fiziksel olarak ürün anlamında, hem de az önce programına baktım. Yani çok gelişmiş program. Gerçekten de bir mühendislik harikası diyebilirim. Çok emek var üzerinde. Bunu e, işi de bilen bir kişi olarak e, görüyorum orada. Yani e, gerçekten de çok güzel yapmışlar. Çünkü bu mo-, aracın motor yapısı biraz farklı. E, çok sorunsuz yani bu anlamda benim güvenle takabileceğim bir ürün noktasına getirmişler soldan.
Bir de e, bir şey dikkatimi çekti. Montaj yapılırken biraz izledim. Fazla kesme, biçme olayları olmadı.
Bravo. Evet, doğru.
Yani çok e, hazır parçalar kullanıldı diyebilirim yani.
Lego gibi olmuş ya. Tak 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 böyle, yani elemana sordum.
Evet.
Abi çok zevkli takması dedi ya. Yani adam braketleri vermiş.
Evet.
Ya bunu buraya takacaksın, şuraya takacaksın.
Evet.
Yani bir oyun e, Legosu gibi tak tak yerlerine takıyorsun. E, burada önemli olan işte birkaç tane hassas nokta var. Bunları kaçırmamak lazım.
Evet.
E, onun dışında yani ustaya e, hata yapma şansını biraz e, azaltmış yani bu noktada. Gayet de başarılı. Evet, şu anda gazdayız. Nasıl durum?
Şu an güzel, gayet güzel. Benzinden bir farkı yok şu an.
Değil mi? Gazı niye azaldık? E, elli lira mı almıştık?
E, elli liralık aldık.
Evet, onu şimdi giderken abi e, fullleyeceğiz sizinle. E, giderken fullleyelim yani. O dört tane lambanın ışığın yandığını göreceğiz. Oradan e, ayrılacağız. Arkadaşlar son zamanların popüler arabasıydı. bir beş Toyota Corolla ve herkes merakla bekliyor. Çok da satılan bir araç ama havuzlu araçlar bekliyor şu anda. Ne takalım, ne takacağız, hangi ürün takacağız? İşte bununla ilgili e, son çalışmamız bu. B R C Maestro kitinin montajını tamamladık. Tüm ayrıntılarıyla objektif bir şekilde elde ettiğimiz verileri de aktarmaya çalıştık. Kendinize iyi bakın, aracınıza iyi bakın. Görüşmek üzere. Hocam hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.